Bursa'da bahar ufaktan kendini göstermeye başladı. Uzun soluklu, sisli, karlı günlerden sonra güneş Bursa'da gün yüzüne çıktı. Bizler de buradan yola çıkarak Bursalılara bu güzel güneşli günde ne gibi etkinlikler yaptıklarını sorduk. Hep birlikte izliyoruz. Güneş etkisini göstermeye başladı. Havalar ısındı Bursa'da. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi sonunda soğuk gitti. Artık hani rahat rahat parklarda gezebiliyoruz. Hani artık hava güzelleşti. Hani spor aktivite falan da yapabiliyoruz. Yani daha güzel bir hava oldu bizim için.
Havanın ısınmasıyla açık alanlarda faaliyetler başladı.
Evet.
Peki en çok güneşli havada Bursa'da ne yapmayı seviyorsunuz?
Yani böyle arkadaş ortamıyla falan parkta oturup muhabbet etmek falan hani soğuktan ziyade sıcakta daha iyi oluyor.
Yani pandeminin etkisiyle özlenilen şeyler değil mi?
Evet.
Bursa'da hava güzel bugün.
Vallahi hava çok güzel gerçekten. Hmm, bu yazın güzel geçeceğini umuyoruz.
Özledik mi bu havaları?
Özledik tabii ki yani.
Kış biraz kara geçti Bursa'da.
Çok kara geçti. Evet.
Ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz bu tarz havalarda Bursa'da?
Bursa'da genelde e, parklara gidiyoruz. İşte piknik yapmayı, eğleniyoruz. Çocukları getiriyoruz. Yani bu tür etkinlikler yapıyoruz.
Baksana cıvıl cıvıl her yer.
Kara bir kışı atlattık.
Evet. Kış evet bu sene iyi yaptı ama memnunuz k kar yağdığından dolayı.
Hı.
Çünkü barajlarımızın dolması lazım ki su sıkıntısı çekmeyelim.
Güneş ufaktan kendini de göstermeye başladı. Peki bugünlerde siz Bursa'da en çok ne yapmayı seviyorsunuz güneşli günlerde?
Yürüyüş. Yürüyüş buraya geliyorum, yürüyorum işte. En güzeli o. Başka bir yere gidemem, her yer çok kalabalık.
Kendi çayımızı aldık geldik diyorsunuz.
Aynen öyle. Hem muhabbet ediyoruz açık havada.
Teşekkür.